Beşiktaş'ta Sergen Yalçın ile Rafa Silva arasındaki gerilim, soğuk savaştan öteye geçti. Geri dönülmez bir hal aldı. Başkan Serdal Adalı ve Yalçın'ın Rizespor maçından sonra yaptığı açıklamalar ve tesislerden sızan bilgiler siyah beyazlıların en fazla maaş ödediği oyuncunun bir kez daha yok hükmünde olduğuna işaret etti. Futbolcuların tarafı belli tesislerde Sergen Yalçın ile Rafa Silva arasındaki ilişki tamamen kopmuş durumda. İdman sahasında ne Yalçın ne de Silva birbirinin yüzüne bakıyor, iki isim arasında selamlaşma dahi yok. Gelen bilgilere göre Sergen Yalçın'a yakın futbolcular Rafa'ya mesafe koydu. Portekizli Yıldız'a destek vermek isteyen diğer oyuncular ise Yalçın'dan çekindikleri için taraf seçmek zorunda kaldı. 10 üzerinde 0 Rafa'nın Rizespor maçındaki görüntüsü, krizin boyutunu stadyuma taşıdı. Isınmaya mont ve kar maskesiyle çıkan Portekizli, adeta sahada olduğunu gizlemek istercesine bir tavır sergiledi. Maçın bitiş düdüğüyle birlikte hiçbir arkadaşını beklemeden, moralsiz bir şekilde doğrudan soyunma odasının yolunu tuttu. Teknik direktör Sergen Yalçın, yıldız oyuncu hakkında sessizliğini bozarak sert ifadeler kullandı. "Siz antrenman yaptığını sanıyorsunuz ama yapmıyor. Sadece sözleşme gereği orada bulunuyor. 1,5 ila 2 aydır antrenman performansı 10 üzerinden 0. Bana faydası olmayan oyuncunun adı ne olursa olsun benim için önemi yok."